Refik Korkmaz eğitimlerini ister 5 modül alın, ister 4 modül, ister 3 modül, ister 2 modül, ister tek modül alın. Siz bizim eğitimlerimizi bir günde aldığınızda hemen o gün o modülün eğitmenisiniz. Ve sertifikanız ömür boyu geçerli. Bir modül eğitimimiz 8 saatte tamamlanmaktadır. Siz 8 saatte tamamladığınız eğitiminizden sonra 6 yılda verdiğim 850'den fazla eğitimi izleme şansına kavuşuyorsunuz. Ben bugüne kadar dünyanın pek çok ülkesinde ve ülkemizin pek çok şehrinde 6 yılda 850'den fazla eğitim verdim. Bütün bu eğitimleri sabahtan akşama kadar, dersin başladığı andan bittiği ana kadar tamamını videolara kaydettim. Yani 6 yıl önceki İstanbul eğitimimi, 4 yıl önceki Seul eğitimimi, 5 yıl önceki Düsseldorf eğitimimi Facebook kapalı grubundan izleyebilirsiniz. Ve bundan sonra vereceğim bütün eğitimleri de Facebook kapalı grubundan canlı olarak izleyebilirsiniz. Eğitimlerimize her yaştan, her kültürden, her öğretim düzeyinden isteyen herkes katılabilir. Yani eğitimimizi 4 yaşında bir çocuk, 104 yaşında bir büyüğümüz, ilkokula hiç gitmemiş bir dostumuz ve birden fazla üniversiteyi bitirmiş, dileyen herkes katılabilir ve eğitimlerimizi rahatlıkla anlayıp uygulayabilir.